Reyn. Periz. Ne yapıyorsun Periz? Hırço. Reyn. Reyn ne yapıyorsun Reyn? Ne var? Zehir. Periz. Periz ne yapıyorsun Periz? Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Gölge. Gölgeye tekrar hançer demek istiyorum. Bilmiyorum nedense ya. Hadi koş. Bak bak bak. Ulan hırço var ya. Başımıza iyice psikopat kesildi ya. Gel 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 gel. Gel çık sen ananın yanına git. Ananın yanına git. <laughs> Hey. Yolu şaşırdı deli. Öyle yapma. Yok öyle. Hop. Dumu Bey'i bırakıyoruz. Gel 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 gel. Ya. Allah Allah. Reyna. Gel seni de açalım. Hadi koş. Koş Zehir. Koş Zehir. Koş. Yapacak bir şey yok gölge. Reyna kavga etmesin diye gölgeyi dışarı salıyorum artık. Böylelikle Reyna'yı da bırakmış oluyoruz. Tamamdır, zehirin artık klan durumu kalmamış. O yüzden bugün onu götürebiliriz. Bakın. Diyorum ya zehir bayağı gelişti ya. Hırço sen de bırakalım Hırço. Hırço'yu bırakamıyoruz ya hiç ya. Hadi koş. Bak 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 bak. Hırço koş, Hırço koş, Hırço koş, Hırço koş. Hırço gel buraya.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Harço sözde en büyükleri. <laughs> Ama en hafifleri Harço. Hop hop zıplıyor manyak. Ama gölge olmayınca ortalık sakinleşti. O gölge yok ortalıkta. Öyle zindan. Anası kılıklı. Kim bilir ikisi neredeler. Koşun. Koşun. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Gel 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 gel. Koş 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 koş. He tabii. Gölge yok ya. Karışacak kimse de yok Reyna Hanım. Zehir. Bak bak görüyor musunuz? Yani Reyna Harço'ya hırlıyor. Zehir hemen hayırdır. Sen hayırdır diyor. Yalnız gölgeyi keşke bırakmasaydım ya. Ben çok yanlış zamanda bıraktım ya. Durun ya şu. Zindanı bırakmayacak. Zindanı yavruları yanına koyacaktım. Öyle gölgeyi bırakacaktım. Gölge buradan gitmezdi bir yere. Oğlum böyle olmayacak. Böyle içime dert oldu. Gel gel gel. Dur. Zeydir. Gel seni bağlayayım. Reyna'nın bu özgüveni çok iyi. Hiçbir şekilde çekinmiyor.
Herço gel, seni de bağlayalım. Herço gel. Gel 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 gel. Dur. Gel gel buraya, gel gel gel. Çabuk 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 çabuk. Yok ya, benim gidip gölgeyi getirmem lazım. Böyle hiç hoşuma gitmedi ya. Gel gel gel. Gel. Reyna gel. Dumu gel. O Dumu gene zalimin etrafında dönüyor. Ben. Gel gel gel. Ben Dumu'yu götüreyim. Dumu vallahi gözleri sır dönüyor. Hatta şunu götürelim. Sonra Dumu'yu götürürüz. Bunları bağlamazsam, gölgeyi aramaya gidersem gelene kadar kim bilir ne felaketler başımıza gelir. O yüzden bağlayıp öyle gidelim. Evet. Zehir Hanım'ı aldım. Diğerlerini bağladım. Şimdi Zehir'i götürüp amcamın evine bağlayacağım. Yalnız diğer ikisi hiç ortalıkta yok. Hiç ortalıkta yok bu. Hiç hoşuma gitmiyor. Kim bilir zindan aldı da nereye götürdü. Yok, daha artık zindanın da bağlanma zamanı gelmiş. Onun da artık bağlanma zamanı gelmiş. Ama neredeler işte? Çağırdığım kızlar neredeler? Anası ve kızı neredeler? Belki de almış çimene götürmüştür. En azından öyle huyları var biliyorsunuz. Yeter ki yanında bir köpek olsun. Valla alır her yere de götürür yani. Neyse değil, gel biz seninle şuradan şöyle gidelim. Bakalım ateş onlardan hangisi burada. Normalde amcam hepsini de sürüye götürüyor. Bazen bir tanesini burada bırakıyor.
Ha, valla şu an hiçbiri de yok. Hepsi de koyunlarda demek. Gel gel seni bağlayayım, gel gel. Dur. Dur şunu bağlayayım. Evet, zehri bağladım. Zehrin yuvası çok iyi ya. Bu yuva mükemmel ya. Bu yuva zehri içinde doğum yapacak. Bu yuva çok iyi. Zaten Reyna'nın şu an, yani Reyna'nın derken zindanın doğum yaptığı kulübe. O da Reyna'nın. Yani ikisi aynı anda doğum yapacağı için Allah'tan yer sıkıntımız yok şu an mesela bu kulübeden dolayı. Yalnız var ya, zindan acayip canımı sıkıyor ya. Al işte ya. Neredesin şimdi? Yani acaba nereye götürmüş olabilir ki yani? Yani biz yavaş yavaş eve doğru gidelim. Zindan yavruları olduğu için o bir yerde dönüyor artık. Bir yerde duruyor. Hadi eve gidelim diyor. Yavrular bizi bekler diyor. Yoksa dönmez de işte. Zehra Hanım, senin yeni yuvan burası, tamam mı? Burada hiç canın sıkılmayacak. Çünkü ateş, Beraz, Panzer, bu üçü bunun yanında. Allah Allah. Bir yerde bir ses de yok. Gölge ilk defa, yani gölge ilk defa ben olmadan dışarı çıkıyor. Çünkü normalde ben o ne zaman bıraksam ben götürüyorum. Benle gidip geliyor. Yani gölge şu an, yani düşünün bir yaşında, 1,5 yaşına geldi, şey 1,5 diyorum. Yani 13 aylık olmak üzere. Daha bugüne kadar bir kere böyle yapmamış yani. Evden tek başına uzaklaşmamış. Anası sağ olsun. Aldı götürdü. İnşallah götürdüğü gibi getirir de. Diğeri sıkıntı değil.
Bakın ben diyordum, siz inanmıyordunuz. Durun durun. Bak zindanı görüyor musunuz? Öyle gölgeyi görüyor musunuz? Ta neredeler? Ya bu zindan var ya bu. Ne kadar dolaşmayı seven bir köpek ya. Bak bak bak. Katmış gölgeyi arkasına dolaşıyor oradan buraya. Dece bunlar nasıl eve gelecek şimdi? Ha bak zindanı görüyor musunuz? Gitmiş orada bir sürü köpek de görmüş. Bakın bakın orada 3-4 tane köpek var. Ha, daha zindan hanım asla gelmez. Evet. Hanımefendiler nihayet gelmişler. Yalnız baştan aşağı suya da girmişler yani. <laughs> Gölge iyi serinlemiş. Geldiniz mi? Sizi manyaklar, sizi koşun. Dur. Gel buraya. Gel gel. Gölge gel, gölge gel. Gölgeyi buraya çekmek için koştum da hiç fayda etmedi ya. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Yani illa seni tutup çekmek mi lazım? Bize gel buraya. Gel gel gel. Gel gel gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş gölge, koş gölge, koş gölge. Koş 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 koş. Gel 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 gel. O gölgenin bakışını gördünüz mü? Ya resmen diyor ki ya sen ne konuşuyorsun, ne bağırıyorsun diyor. Beni deli etme diyor. Gölge harika ya.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur dur seni bağlayayım şöyle. Ha, tamam. Evet. Gölgehan'ı da bağladığımıza göre tamamdır. Şimdi gidip rahat bir kahvaltı edebiliriz. Evet, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.